Ve bir telgraf gönderip geleceğini bildirdi.
Aa, Bay Sesemann geliyor. Çabuk olun, Bay Sesemann geliyor.
Şimdiden mi? Korkunç!
Ah, nihayet babam geliyor. Ne kadar iyi olduğuma inanamazsın. Ne kadar mutlu olduğumu bir bilsen Heidi.
Merhaba Sebastian.
Evinize hoş geldiniz Bay Sesemann.
Sağ ol Sebastian, sonra konuşuruz.
Konuşacak çok şey var. Bu sefer çok uzak kaldınız.
Merhaba Linet, günaydın Bayan Rottenmeier.
Evinize hoş geldiniz Bay Sesemann.
Kızım uykusundan uyandı mı?
Tabii ki, hem de saatler önce. Sizi görmek için sabırsızlanıyor.
<laughs> İsviçreli kız da uyandı mı acaba?
Son gördüğümde uyanıktı. Bir dakika bekleyin Bay Sesemann. Sizi hemen rahatsız etmek zorunda kaldığım için çok özür dilerim ama burada neler çektiğimizi bilemezsiniz. O korkunç yaratık bizi burada...
Önce Clara'yı görmeliyim, sonra konuşuruz. Sebastian, lütfen o ufak bavulu kızımın odasına getirir misin?
Baş üstüne Bay Sesemann.
Clara, Clara! Ah, nihayet sonunda eve döndüm Clara.
Dönmeyeceğini düşünmeye başlamıştım baba.
Ama Clara, nereden çıkardın bunu? Hep döndüm ben. Sana bir bakayım lütfen, hala çok güzel misin?
Sana birini tanıtacağım baba. Beni dinlesene.
Evet, eskisi kadar güzelsin. Hatta eskisinden de güzelsin.
Biraz beni dinle baba. Seni biriyle tanıştıracağım. En yakın arkadaşım bu baba. Bu Heidi.
Ya demek küçük Heidi sensin.
Heidi, bu babam. Söylediğim gibi değil mi?
Seninle tanışabildiğim için çok mutluyum kızım.
Merhaba.
Ee, kızımla anlaşabiliyor musunuz? Onu iyi tanırım. Başımı az ağrıtmamıştır. Eminim kavga da etmişsinizdir. Sakın pes etme. Clara hep son sözü söyler. Ona bir şeyi bin defa söylersin ve tekrar söylemek zorunda kalırsın. Bunu aklından çıkarma Heidi.
Baba neler diyorsun? Heidi ile niye kavga edelim ki? Evet, daha biz Heidi ile bir kere bile kavga etmedik.
<laughs> Bu doğru mu Heidi?
Aa, ne hakkında tartışabiliriz ki?
<laughs> İyi anlaşıyorsunuz galiba. Çok rahatladım. Eğer söyledikleriniz doğruysa ödülü hak ettiniz ikiniz.
Neyin var? Niye gelmiyorsun Heidi?